To save me. Now I stay away out here, say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan herkese selamlar. Bugün arkadaşlar BANYEKİN hesabındayız ve BANYEKİN Bey bu arada. Bey diyeceksiniz. <laughs> BANYEKİN Bey niye yaptım? O da e, Banyekin'i almışlardı. Ben de isim değiştirirken o da gitti falan filan. BANYEKİN Bey yapmıştım. E, çok da güzel bir Türk scrimindeydik arkadaşlar. altı maç mıydı beş mi? Tam hatırlamıyorum. Ya beş ya da altı maç arkadaşlar. E, son dakika yani e, sıralamada yani ikinci, üçüncü sıralardayken son maç. Artık scrim'i bitireceğiz. Son maç yayıncı scrim'inin win'ini alsak birinci oluyoruz ve o maçı ne yaptık sizce? Aldık mı? Ee, BANYEKİN Bey'le de sizleri bırakıyorum baş başa. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, banım kalktı. Hesap açıldı. E, geçmiş olsun diyenlere çok teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere yani iki sez yani sezonda bir böyle şey oluyor, banlanıyorum. Artık e, BANYEKİN hesabda duracak. İki ay sonra bir daha banlanırım. Yine gireriz. Yine oynarız onunla da. <laughs> E, kendinize iyi bakın. Umarım beğenirsiniz dediğim gibi. İyi seyirler arkadaşlar. Takip etmeyi de unutmayın. Hadi bakalım.
O ne öyle?
Beyler Paynan da bize ait olabilir mi? Rotaya baktığımızda.
Paynan mı?
Paynan diyorum ya, Monte. Benziyor ama ya. Kabul et adamı. Benziyor.
Ne alaka abi?
Hey hey adam. Benzemiyor mu ya? Onun gibi.
Paynan Monte.
Evet.
Şekil olarak mı şey olarak isim olarak?
Aynısı. Yok ya, isim olarak çok benziyor da. <laughs> Ya, ya işte böyle yani orta kısımlarda bir yerde böyle işte Paynan gibi rahatsız ediyor.
Ne? Ne? İsim olarak mı?
İsim olarak değil de onun şakasına söyledim. Abi Lost ne? Beyler. Yıkıldık ha. Çabuk çabuk acil. Loot yapabileceğimiz bir yer de yok.
Bizim araçları da içeri alabilir misin? Talha ya.
Değil mi?
Alır. Tepeye çıkıyorlar Yunus.
Baklıydı ya. Ondan
Lastiğini aldım. Abi alandayız.
verdi.
Ama var ya, karşıya da gitmek lazım sanki.
Abi sol da var. Sol hangar da vardı.
Bence yerimiz iyi ya.
Gideyim mi sol hangara?
Yok yok, burada kalalım bir tık. Yunus.
Biz çıkarız tepeye baktığımızda oynarız.
E, sol hangar dolu değil mi ya Yunus?
Sol değil galiba. Onun arkası dolu.
Bir git baksana. Git bak o zaman. Ama buradan git, tamam mı? Ben seni buradan bir supportlayayım. Aa Yunus Yunus gitme gitme.
Tamam.
Orası zaten vardı ya.
Nasıl?
Var.
Orayı demiyorum. Şura şura.
Baygın o.
Helal abi.
Ha oraya mı diyorsun? Yunus orada adam var dedin sanki sen.
Arkasında vardı. Belki oraya koşuyordur şu an bak.
Aynen öyle.
Alayım diye.
Şuradan araç geliyor.
Aa geliyor.
Bizim yerimiz çok iyi.
Bak geldiler bile.
Ben in- inmem burada. Beni hiçbir güç indiremez şu
Artık çok geç.
Aldılar abi oraya.
an. Tepe bir alandan çıksa o kadar rahat oynayacağız ki abi.
Şuraya atlayamıyor muydum ya? Geldiler. Hadi bak. Lan şuradan bakabilsem ne olurdu ya?
Sol hangarı da aldılar.
Ah be.
Ha arka. Bize mi gelecek?
Buradan araç yani.
<coughs>
Talha ta- tepe varken biz hiçbir şey yapamayız. Ah Talha gel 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 dışarıya bak dışarıya bak. Yokuş, yokuşun altında adam var büyük ihtimal.
Lan şurada şurada. Şunu vurun. Yunus. Ay Musab. Musab işaretledim. Patlatsanız onu.
Abi fazla açılamıyor tepe vardı.
Yakın.
Motor falan aynen. Orası alan dışı.
Bunlar bizi bilmiyor ha aslında.
Aa vurabiliyorsunuz ha.
Dur dur bizi bilmiyor gelsinler.
Bizimkiler
Ama
yan tarafta bir baygın.
Hayır.
dikkat.
Ah, yumurta at, yumurta diyorum ya. Bir tane güdümlü atsam ne olurdu acaba?
<laughs> Evet sanat yurtta ya.
Bilmiyorum.
Bir sol
Hayır sağa açılmış.
Yapma. Abi oradasın.
Tamam sorun yok sorun yok. Ee, siz atacaksınız kapıya öyle gelirsin. Yunus öyle gelme istersen. Heh. Bomba gelecek beyler. Bir sis var mı buraya?
oynayamaz ki.
Ya atabilir yani. Şu an öyle bir ihtimal var. Lan bu ne saçma yer.
Abi alanı veriyor. Oy. Uç alan mı?
Uç alan mı beyler? Alan mı?
Hepsi alan abi.
Abi bize kapı kafa gelebilir.
Adamsınız siz be. Çok güzel. Yunus biz e, tepede duracağız. Bu üst kısımlarda.
Alan dışı ama.
Mecbur. Burayı alırlarsa bizimkilerle birlikte oynarlar. Bizden en azından birisi burada dursun Yunus. Bak burada benim olduğum yer.
Tam sen mi ben mi?
Ben dururum tamam.
Tamam ben de burada duruyorum.
Ben kilim çektim.
Ben kendimi belli etmeyeceğim Yunus.
Aha oranın içi alan mı?
Yunus senin olduğun yer alan mı?
Tam içi alan abi aynen. Şu köşe alan.
Alan.
Tamam süpersin.
Tamam.
Çok güzel çok güzel beyler. Yunus sen orada öl. Ben de burada ölmeye çalışacağım.
Tamam.
Talha bunlar sol alttan açılıyor.
Yunus seni görüyor ha.
Mermi uzağa kullanma da vurabildiğin alalım.
Biliyorum abi.
Yunus oradan topuk yap.
Ya verdi seni ya.
Tam gelmeye yakın bir sis atacağım. Zaten kör olurlar. Buraya girmeye çalışırlarsa sıkıntı onlar için.
Burası oynayacak galiba.
Ben ifşalandım, buradan çıkıyorum.
Çık çık.
Biz Talha, Talha dört kişi.
Gördüm abi.
Çıkamadım.
Yunus genişten gidecekler.
Bize mi geliyor?
Yunus sağda gidemeyen var.
Var.
Helal size. İki baygın, iki baygın. Yunus çeksen onları.
Nereden? Ersin abi kit ver Ersin abi alo.
Aldın değil mi hepsini?
Ben alamadım. Alıyorsun.
Tek öldü lan çocuk. Talha
Geldi bir kill daha.
Ersin sağ oynasam beni korur musunuz?
şey mermi durumu ne?
Şuraya.
Sağ mı? Dikkatli ol.
Ya da oynamaya gerek var mı ki?
Yok, oynamaya gerek yok.
Mermi durumu ne Talha?
Beş el altı atar mısın?
Şuraya git kapat. Şuraya birisi kafa atsın. Bizden birisi acil kafa. Yunus git.
Şu taşa dikkat edin.
Sisli ama ha. Sisli ama, tamam mı? Yunus sisle kendini.
Bomba bırakayım abi, şu konteyner atarsın. Aa, sağdaki gösteriyor.
Yunus.
Aa sesim yok, sesim yok.
Sol ne durumda Yunus? Ben sana atarım.
Şu an ses yok da.
Tamam.
Abi şu konteynerde adam var ha.
Abi sağda olması lazım. Aynen bak orada bak. Bomba geldi galiba.
Ben sis attım. Gel.
Talha bizim inmemiz lazım. İn in.
Sağa full bombalıyorum.
Ersin abi beş elli altın var mı?
Var var gel. Solu bak, solu dikkat edin ha, bilmiyorum solu.
Sağ bitti, sağ bitti.
Yol yok.
Bombalanan yer mi bitti Yunus?
Sağ bitti aynen.
Tamam çok güzel.
Şu sisin içinde, sisin içinde hala adam var.
Ya şurası yani.
Aha. Bir canı var şurada.
Nerede?
Şurada işaretlim. Aldım aldım aldım.
Benim beş elli altım gitti.
Beyler hala sayı çok fazla.
Sıfır.
Sol, sol konteyner.
Konteyner arasında bir yerde adam var. Ha gördüm.
Otomatik bomba attı abi. Şuraya gitmesenize.
Aa sol alan ha. Allah.
Ay beyler. Arkada arkada arka.
Nerede?
Arkada tam arka.
Baygın.
Beyler sisin içinde hala adam var.
Baygın.
Gelsin. Bunu vuralım ya.
Abi dursana.
Geliyorum.
Kapıya bomba attım, seni tutayım.
Tamam. At
Kapıya
Burası alan Talha.
bombanı.
bomba attım.
At bombanı. Tamam. Gel beni al.
Yapar mısın?
Beyler burayı temizlememiz lazım he. Alanı ölürler yoksa.
Abi sola alalım Ersin abi.
Ay sol.
Helal.
Aa tamam tamam. Siz oraya geçin.
Abi ölme.
Oyun bizde olur.
Biz vurduk abi.
İki kişi burada.
Tamam biz alandayız.
Birincilik geliyor arkadaşlar, hadi bak. <laughs>
Abi biri kit basacak galiba.
Bas, basıp vuracaksın. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Bende bir bomba daha var.
Bak atlayacak beyler bu kapıdan.
Kiti bastırmayalım. Abi
O basamadı da. Ah ses geldi.
Abi ben basıyorum bu adamı. Hayır içeride adam var.
Yukarıda galiba.
Aynen.
Son bir. Farklı bir takım, farklı bir takım. Yunus, Yunus şu tarafta. Dışarıda olabilir.
Gelemedim, canım yok.
Dışarıda sanki ama.
Beyler ölmeyin ha, açıkta durun.
Harbiden lan. Lan sis atmış ya. <laughs> Heh, git yok yok şuranın arkasına git.
Abi onu vuralım.
Birimizin girip içeri vurması gerekiyor.
Abi canım.
Gördüm.
Gel kaldırayım şurada da.
Abi.
Vurdun mu lan? Helal sana be.
Aynen. Uf.
Hadi bakayım. <laughs> Arkadaşlar son anda ya. yedi takım aynı puan neredeyse. Bu maç belirleyecek her şeyi. Büyük ihtimal birinciyiz. Şurada bir sonuçlar.
Net birinciyiz abi.
Beyler e, dört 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 üç. Güzel. E, on beş kill var. on, otuz puan aldık. otuz puan sen milyar. Hemen açalım.
Hmm.
Beyler veriyorum.
Almayı başarmış orada. Ermeni Tiger'a doğru bir atış. Musab Yıldız.
Ekran verdim.
Tiger'ı hayır, e, BanYekin Bey çekmiş pardon.
BanYekin Bey. Bey. <laughs>
Gazi Ege. Gazi Ege yaklaşıyor. Rehne Doktor yerde.
Hep buradan şüpheleniyordum. Hep bu kısımdan şüpheleniyordum.
Gazi Ege yukarı çıkmaya çalışıyor.
Ben biliyordum burada olduğunu.
Sağdan gelen isabetler.
Nasıl ölmedi anlamadım. Baksana bir de molotof attım oraya.
Musab Yıldız baskıda. Herkes güvenli alan dışarısında kalacak Fury dışında. Gazi Ege spreyler Musab Yıldız'dan.
Ya Musab bu ne ya? Nereye
Musab bir bomba gönderecek.
Abi bak molotofa
ateş ediyorsun ya?
Bir molotof gönderecek Ege'ye karşı.
bak. Nasıl yanmıyor?
Molotof Ege'yi yakabilir. Musab'ın molotofu Ege yanıyor.
Aa yanıyor.
Aa.
Ege çıkmaya çalışıyor molotoftan dışarıya doğru.
Kardeş.
Bir de bomba attım üstüne.
Yekin Bey içeriye yaklaştı.
<laughs>
Bir bomba atacağı sırada Rispetto Yekin Bey'i düşürdü.
Kim Bey?
Yekin Bey.
<laughs>
<laughs>
Abi baksana kit basmış yine bombaya aynı can.
Ege'ye atışlar devam ediyor. Ege hala kanlı canlı hayatta. Rehine ekibin iki oyuncusu ayakta. Doktorun yanı başında bir bomba var. Doktor bombadan isabet almak durumunda kaldı. Musab Yıldız orada son elit oyuncusunu mu düşürdü? Son gazi oyuncusunu düşürdü. Şimdi ikiye karşı dört pozisyonu Fury'nin çok avantajlı bir konumda olduğu durumda doğacak. Fury ekibi şu an için Rehine ekibinin iki oyuncusuna karşı bekliyorlar.
üç kit ama ya. üç kiti var şu an.
Hangarı terk etmelerini bekliyorlar. Alan daralıyor. Rehine Ultras harekete başlamak durumunda. Ultras çıktı şimdi. Ultras yere yattı. Ersin Yekin Ultras'ı düşürmeyi başardı. Hayır, Veox düşürmüş. BanYekin Bey Rehine Doktor kit basarken içeriye girdi. Ve onu da orada etkisiz hale getirdi Fury. Ama kit basan bir e, oyuncu var hala dışarıda. Elit Tuncay kitlerini basıyor hala. yedi kiti var Tuncay'ın. Fury alan dışına çıkıyor.
Sesi doğru almışım ha.
Riskli bir oyun oynayabilir Fury ekibi.
Bu sprey.
BanYekin Bey yerde kaldı. Bir oyuncu daha yerde kaldı. Yunus da yerde kaldı. Durum tehlikeli olabilir. İkiye karşı bir pozisyon oluşacak çünkü burada.
Ha bak gösteriyor. Musab sen göreceksin değil mi burada?
Aynen Yunus'u kaldırırken görüyor. Oradan.
Elit Tuncay. Sağlık durumu gitgide kritikleşiyor. Tuncay fark edildi ve Fury.
<laughs>
Musab Yıldız'ın atışıyla birlikte maçın galibi olmayı başardı. Toplamda on iki on beş leş Fury ekibine ait.
Şöyle. yetmiş sekiz puanla birinci olduk.